Ben babamı görmeye gideceğim.
Olmaz oğlum, şimdi otur.
Neden olmaz anne? Biz de istiyoruz görmeyi.
Hep burada mı kalacağız?
Ben kalmam. Ben hiç kalmam. Evime gideceğim. Çok sıkıldım burada.
Mehmet, lütfen kardeşlerini içeri götür.
Hakları var anne. Biz neden geldik buraya?
Hep o Mahidevran denen kadın yüzünden. Bizi o kovdu değil mi?
Sultanım, müjdeler olsun. Hünkârımız iyileşti, gözlerini açtı.
Validem.
Aslan evladım benim. Saati nasıl Hürrem? Ne diyor hekimler?
Sırtındaki bu yük geçer mi bilmiyorlar. Fakat ağrısı sızısı kalmadı. Uykusu da düzeldi.
En azından acı çekmeyecek.
Evet. Sen nasılsın Süleyman? Niye acele ettin? Biraz daha istirahat etseydin.
Kaygılanma, iyiyim ben.
Şükürler olsun. Öyle kötü günler yaşadık ki. Sen hasta yatağındayken neler yaşandığını bir bilsen. Meğer ne çok seveniniz varmış.
Ben her şeyi biliyorum Hürrem.
Nasıl? Kim anlattı?
Kimsenin bir şey anlatmasına lüzum yok Hürrem. Ben her şeyi gördüm. Yaşadım. Hissettim.
Validem, hünkârımız geliyorlar.
Senin ne işin var burada? Dairenden çıkmayacaksın demedim mi?
Sultanım ben...
Çabuk git, gözüm görmesin.
Aybige, yerine geç.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Seni böyle gördüm ya, Yüce Rabbime şükrediyorum.
Sağ olun validem. Dualarınız sayesinde ayaktayım.
Geçmiş olsun hünkârım. Çok korkuttunuz bizi.
Hünkârım.
Daha sonra Aybike, daha sonra.
Seni ahlaksız utanmaz. Allah bilir ne yalan anlattın hünkârımıza da bana karşı doldurdun onu.
Haddini bil. Sen kimsin de benimle öyle konuşuyorsun?
Sümbül Ağa.
Buyurun hünkârım.
Bali Bey'in getirtilmesini emretmiştim.
Geldiler hünkârım. Huzurunuza çıkmak için beklerler.
Gelsin.
Öyle kaçıp gitmek yok. Bana iftira atıyorsun. Sana bunun hesabını soracağım.
Mahidevran, sen beni neyle tehdit ediyorsun? Ben daha dün elimde zehirle dolaşıyordum. Hünkârımıza bir şey olursa kendi canıma kıyacaktım. Ama sen ne yaptın? Hünkârımızın iyileşmesi için dua edeceğine ölmesini bekledin. Kendini valide sultan ilan et.
Senin dilini koparırım.
Yeter artık. Benim burada olduğumu unuttunuz galiba.
Validem, alenen yalan söylüyor.
Kes sesini Mahidevran. Konuştukça batıyorsun. Ben seni gözlerini gördüm. Neler düşündüğünü, ne hayaller kurduğunu biliyorum. Sus artık. Evladınla burada olduğuna şükret ve sus.
Bana doğruyu söyleyin. Siz mi yaptınız bunu gerçekten?
Ben ne yapmışım?
Gülşah her şeyi anlattı. En başından beri yalan söylediniz bana. Beni sevdiğiniz için değil. Sırf Mustafa Kırım Ağa'nın kızıyla evlenmesin diye ettiniz beni Bali Bey'e. Sonra da ifşa ettiniz. Hakkınızda söylenenler doğruymuş meğer. Siz acımasız bir kadınsınız. Nasıl yaptınız bunu? Hiç mi vicdanınız yok sizin?
Aybike, tahriklere kapılma. Öyle bir niyetim olsaydı gitmenizi beklemezdim.
Aybike Hatun, sen hangi yüzle geldin buraya?
Mişima kes sesini. Gir içeri.
Ama anne onun yüzünden Bali Bey.
Sana gir içeri dedim. Aybike, bu saraydaki tek dostum sensin. Ben size yardımcı oluyorum. Bu hadisenin sonunda gülen siz olacaksınız yine.
Nasıl?
Nişan bozulacak. Bali Bey memleketine gönderilecek. Sen de ülkene döneceksin. Sonra istediğiniz bir vakitte kavuşacaksınız.
Ya kellesini alırlarsa?
Bana güven. Hislerimde hiç yanılmadım. Şimdi git sükunet içinde bekle. Epeydir yatıyorsun. Nasıl da tutulmuş. Şifalı merhemler mi sürsek?
Hürrem'im, senin sesin, kokun, tenindir benim şifam. Benim gülen yüzüm. Çok özledim sizi.
Ben de sizi sultan.
Aybike yanıma geldi. Nasıl ağlıyor, nasıl üzgün. Ben kefilim ona. Günah yok. Ne bilsin nişan olacağını. Malum, validemiz ani bir kararla evlendirmek istedi. Ondan önce görmüş, sevmiş, aşk bu.
Bali Bey de aynen böyle söyledi.
Çünkü hakikat bu. Bali Bey'i bağışlayın, ona da yazık.
Akıbetine Mustafa'm karar verecek, ne derse kabulümdür.
Devlete bu kadar hizmet etmiş büyük bir askerin kaderini nasıl şehzadenin eline bırakırsın?
Bu bir şey mi Hürrem? Gün gelecek, belki de Cihan İmparatorluğu'nun kaderi onun ellerinde olacak.
Yazık. Mahidevran. Bir şehzade için ne talihsiz bir anne. Kim bilir nelerle dolduruyor aklını.
Bu bahsi kapat Hürrem.
Hayır. O evlatlarımın canına kastetti. Validemiz ondan korumak için Hatice Sultan'ın sarayına kaçırdı. Bunu nasıl unuturum Süleyman? Sen evladının acısıyla ölüm döşeğine yattın. Onlarsa evlatlarını yok etmek istedi. Teamüller bunu emrediyormuş. Bunu duyunca hemen bir zehir tedarik ettim. Dedim ki ne ben ne de evlatlarım bu zalimlerin eline kalmasın. Onların kanlı hançerleriyle acı çekmektense huzur içinde ölürüz dedim.
Demek kendi canına kıymak istedin.
Sen olmadan nasıl yaşarım?
Sadakati ve ihaneti aynı anda gördüm Hürrem. Şu hasta yatağında her şeyi hissettim, duydum. Herkesin kalbinden geçeni okudum. Keşke hiçbirini görmeseydim. Elimde olsa söküp atardım zihnimden. Hiç değilse vakti geldiğinde huzur içerisinde ölürdüm.
Düşünme bunları. Ben unutturacağım sana.
Sen evvela şu zehri ver bana.
Süleyman.
Ver Hürrem. Buna hiçbir zaman ihtiyacın olmayacak. Ben hep senin yanında olacağım çünkü. Bu kadar kafi, daha fazla yemeyeceğim.
Olmaz. İyi beslenmen lazım. Kuvvetini topla. Lütfen.
Hünkârım, Şehzade Mustafa Hazretleri geldiler.
Söyle. Gelsin.
Mühim bir şey olsa gerek, ben sizi yalnız bırakayım.
Hünkârım, sultanım, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar oğlum, söyle.
Hünkârım, Bali Bey'le ilgili kararımı verdim. Yaptığı hatanın bedelini canıyla ödeyecek.
Aslan torunum. Şükürler olsun. Zaten yerinde gördüm.
Dualarınız sayesinde validem. Validem, ben de sizi ziyaret etmek istiyordum.
Hayırdır Hürrem?
Hünkârımızın rahatsızlığı boyunca evlatlarımı korudunuz. Bana sahip çıktınız. Size ne kadar minnettar olsam az.
Kaderde senden bu lafları duymak da varmış.
İstediğin zaman gelebilirsin Mehmet. Fakat derslerini ihmal etmek yok.
Etmem. Yalnız anlamadığım bir şey var. Aybike Hatun neden geri geldi? Sürekli ağlıyor.
Ağlasın. Ben esas Bali Bey'i merak ediyorum. Kimse bir şey demiyor. Siz bilirsiniz. Ne oldu ona? Nerede şimdi?